Hello, ben Deniz Savaş. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Bugün ne çekiyoruz? Bugün arkadaşlar bayram vlogu bir çekiyoruz. Neden bir? Çünkü bugün bayramın birinci günü olduğu için arkadaşlar. İlk baştan zaten beni Instagram'dan takip edenler ve short videolarımı izleyenler çok güzel vlogların ve videoların geleceğini biliyordur. Neyse diyoruz. Şimdi arkadaşlar şu an kendi evimde değiliz. Anam de, anneannemdeyiz. Birazcık sizlere yol planımı anlatmak istiyorum. Yol planımız sabah burada kahvaltı bayramımız falan. Buradan Bergama'ya gideceğiz. Bergama'dan sonra Manisa'ya gideceğiz. Manisa'dan sonra ne yapacağımız çok açıkçası belli olmayacağını sizlere söylemek istiyorum. O zaman siz kanala abone olun, like atın. Ben de videoma geçeyim. Ve evet arkadaşlar, şimdi şu an bunlar benim bayramlıklarım tabii ki de değil. Bunlar benim pijamalarım. Şimdi sizlere bayramlıklarımı hem göstereceğim hem de giyineceğim. Böyle bir dakika. Evet, buradalar. Şöyle bir bayramlı bayramlığım var arkadaşlar. Üzerime Mickey Mouse'lu bir ceket. Şöyle bir crop. Şöyle bir pantolon. Şu an çok belli olmuyor. Fakat birazdan giydiğim zaman anlayacaksınız. Ama bir dakika, bir de çorabım vardı. Hemen şöyle çorabım nerede acaba? Şuraya koymuştum çorabımı ama bu mu? Hmm. Heh, buraya koymuşum. Bir de arkadaşlar altıma sıfır hiç açılmamış şöyle çoraplar ve şöyle takılarım. Bunları takacağım. Hemen o zaman giyinip geleyim. Arkadaşlar giyindim. Nasıl göstersem ki sizlere, şöyle koyayım bari. Ya burası da çok yüksek oldu. Şuraya koyayım. Heh, bakın. Üzerime şöyle bir crop giydim. Altıma da altıma da sizlere göstermek istiyorum ama şöyle göstereyim. Altıma da şu tarz bir pantolon giydim. Bence çok güzel oldu. Oy, telefon gidiyor sandım. Çıktı. Bir tık kaşındı, kaşınıyorum ama o kadar. Şimdi oldu. Şimdi giymediğim bazı şeyler var. Mesela şunu giymedim daha.
Şunu giymedim. Bunu şöyle asayım. Çorabımı giymedim. Şimdi çorabımı açacağım. Keşke bunları açarken video çekseydim. Çünkü çoğu şey mini olduğu için böyle pıt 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 açmak çok eğlenceli oluyor. Şimdi diyeceksin neden çorabını yine aldın, çorabın mı yok diye. Hemen onu da bir açıklık getirmek istiyorum. Tabii ki çorabım var. Fakat hani insan misafirliğe gideceğiz ve misafirlikte neden ne kadar yıkansa da bazen çorapların altındaki kirler çıkmayabiliyor. Ve bu yüzden dedim ki neden bazı kirli çoraplarla gideyim? Onun yerine hiç açılmamış, bildiğim yırtığı pırtığı olmayan bir çorap giymek daha mantıklı. Evet arkadaşlar şimdi Allah şöyle hem telefonu Allah'ım doksan bir olmuş. Neyse biz bekleyelim. Şimdi takılarımı takacağım. Koyayım. Şöyle koyayım. Bir de bir öyle bir tane arkadaşlar şöyle bir Pandora'm var. Genellikle mavi olduğum için mavi Pandora tercih ettim. Şöyle kalpli pembe gümüş bir yüzüğüm var. Bunu şöyle taktım. Zaten her zaman güzel duruyor. Yüzük güzel durdu mu? Yani ben çok yüzük tutan, yüzük takan bir insan değilim. Şöyle arkadan da ayarlayayım da. Yani oldu diyelim olsun. Sonrasında hemen kolyemi takmak istiyorum. Saçlarımı da Dyson'la düzleştireceğim. Dyson Airwrap'le. Şöyle bir kolyem var. Altın. Burada Deniz yazıyor. Böyle bir kolyem var. Ben hazırım. Saçlarım. Birazdan çıkıyoruz. Makyajımı da bu şekilde yaptım. Makyajımı çekemedim, özür dilerim. Şu an çıkıyoruz direkt, haberiniz olsun. Bu yüzden yolda belki çekerim. Arkadaşlar şu an yola çıktık. Aslında daha yeni çıkmadık. Daha alı oldu. Fakat git git bitmedi yol. Çok sıkıldım arkadaşlar. Şu an saatimiz şöyle göstereyim. Tam ters gözüküyor. Evet on bir otuz yedi. Yani saat artık on ikiye yaklaşmış durumda. Fakat biz hala daha yoldayız. Çok sıkıldım. Şöyle göstereyim yolda. Bakın şöyle gözüküyor. Evet. Böyle yani. Oraya gelince, varınca ya da başka bir yola çıkınca herhangi bir yerde yine açarım diye düşünüyorum. <laughs> Abla. Arkadaşlar uğrayacağımız yere uğradık. Oradan çıktık. Asıl varacağımız yere geldik. Şöyle. Burası arkadaşlar benim annemin annesinin annesi, yani büyük anneannemin evi. Biz her zaman elimizden geldiğince onu görmeye geliriz. Şansımıza misafirler varmış. Misafirler geldi. Sonrasında börek, poğaça ve olmazsa olmaz sarmalarımız ikram edildi. Kahveler içildi, çaylar içildi. Bugün burada kalabilirdik fakat e, bir işimiz çıktı. Bir işimiz çıktıysa burada kalmayacağız. Kuzenlerim de yok. Ağlayacağım.
Genellikle herkes burada toplanıyor. Kuzenlerim olur gibi vibe almıştım ama maalesef ki yoklar. Sağlık olsun. Şimdi sizlere şöyle bir ceketimle de bir fit check yapmak istiyorum. Bakalım nasıl bir vlog olacak. Galiba siz bunu arkadaşlar bayramın ikinci günü izleyebilirsiniz ya da belki de bayram bitmiş olur. Siz o zaman da izleyebilirsiniz. Çünkü ben bazen aslında sizler için videolar çekiyorum çekiyorum. Fakat unutuluyor ya da annemin telefonundan çektiğim için e, annem bazen silebiliyor. <laughs> Merhaba ablam. Çekiyorum, yayınlamayı unutuyorum. Çekiyorum, yayınlıyorum fakat YouTube yayınlamıyor gibi şeyler olabiliyor. Şöyle mük yani, bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Bu arada arkadaşlar benim YouTube için Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye. Video daha bitmedi ama. Sakın çıkmayın. Arkadaşlar biz Manisa'dan çıktık. Oraya bir yere gitmemiz lazımdı. Orayı çekemedik. Orada bayağı oturduk. Akşam yemeği yememiştik. Yedik. Sanki bugün hiç tatlıya doymamışız gibi tatlımızı da yedik arkadaşlar. Şu an ise eve geldik. Şu an artık kendi evimizdeyiz ve artık uyuyoruz canlarım. Ve bizim bayramın birinci günümüz bu şekilde geçti arkadaşlar. Bu tarz ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu serüvenle benimle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Bay bay.